Futbol sadece kazanmakla değil, bazen yolda kaybettiklerinle de hatırlanır. Kara Kartallar geçtiğimiz haftalarda Shakhtar karşısında Avrupa defterini erken kapattı. Yeni transferlerle sezona heyecanla başlayan Beşiktaş taraftarı alınan bu mağlubiyet sonrasında Konferans Ligi'nde mücadele edecek olmanın da hüzününü yaşıyor. Üstelik uzun süredir gelmeyen kanat transferi diğer takımların ağzında alay konusu olmuş durumda. Kulübün şanlı tarihine yakışmayan bu düşüş akıllara eski güzel zamanları getiriyor. Yani 2016-2017 sezonundan bahsediyorum. Beşiktaş Vodafone Park'ın büyüsünü tüm Avrupa'yı hissettiriyor. Şampiyonlar Ligi'nde son saniyeye kadar savaş veriyor. Ardından Avrupa Ligi'nde de tarih yazmaya soyunuyordu. Portekiz'de gelen son dakika golü, İtalyan devi Napoli'nin dize getirilmesi, Kiev'de yaşanan kabus ve kıl payı kaçan Avrupa yarı finali. Bu sezon Beşiktaş için sadece bir futbol serüveni değil, aynı zamanda yeni bir tarihin yazıldığına tanıklık ettiğimiz ender sezonlardan birisiydi. Shakhtar yenilgisinin etkisini üzerimizden atıp eski günleri yad etmeye hazırsanız işte karşınızda Beşiktaş'ın çeyrek final macerası. Böyle videoların daha fazlası için Santra'ya abone olup videoyu beğenip kanala destek olabilirsiniz. Bir önceki sezonda ligi domine eden Şenol Hoca ve takımı yeni sezona yeni transferleriyle bu sefer Avrupa'da da başarı elde etme umuduyla yola çıkmıştı. Parola her zaman lig şampiyonluğuydu. Fakat bu sefer Avrupa'da hedef en azından Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkabilmekti. Geçen sezonun yıldızlarından Mario Gomez'le kavuşamayan taraftar da epeyce üzgündü. Yönetimin hedefi ise Gomez'i taraftara unutturacak kadar iyi transferler yapıp taraftarının gönlünü kazanmaktı. Bunu gerçekleştirmek içinse kulüplerin kapıları çalınmaya başlandı. En büyük iki hedef Gomez ve Sosa'nın yerini doldurabilecek oyuncuların takıma gelmesini sağlamaktı. Yönünü Portekiz Ligi'ne çeviren siyah beyazlar Portekiz'in iki büyük devinin kapısını çaldı. Bunlar Porto ve Benfica'ydı. O dönem henüz 22 yaşında olan Talisca geleceğin potansiyel yıldızlarından biri olsun diye Brezilya'dan Avrupa'ya getirilmişti. Fakat potansiyelinin çok altında kalan Talisca için Benfica yönetimi başka takımda deneyim kazanması adına kiralanmasını uygun görmüştü. Bunun haberini alan Beşiktaş hiç vakit kaybetmeden Benfica'nın kapısını çalmıştı. Yapılan pazarlıklar sonucunda 4 milyon euroluk kiralama bedeliyle Benfica ile anlaşılınca Talisca bir kartaldan başka bir kartala geçerek kariyerinde yeni bir basamağa geçti. Gelir gelmez hemen imajını değiştiren Brezilyalı imajı gibi Beşiktaş'ın da kaderini de kökten değiştirecekti. Forvet transferinde ise aradığını bir türlü bulamayan takım Cenk'in yanına güçlü, tuttuğunu koparan ve yetenekli bir santrafor istiyordu. Yoğun araştırmalar sonucunda Porto'nun yedek santraforlarından Aboubakar dikkatlerini çekmişti. Fiziki gücü ve yeteneğiyle Süper Lig'e yakışan bir forvet profiline sahip ve gücüyle dikkat çeken Aboubakar için görüşmeler hemen başladı ve kiralama yoluyla da Aboubakar Beşiktaş'a katıldı. Forvet ve 10 numara transferleri haricinde dünyaca ünlü beklerden Adriano ve Süper Lig'in gelmiş geçmiş en iyi 10 sol beki arasında çok rahat girebilecek olan eski Fenerbahçeli Caner Erkin'i kadrosuna katmıştı Beşiktaş. Fakat dönemin asıl bombası Fenerbahçe'de aktif rol oynayan taraftarın sevgilisi Gökhan Gönül'ün ezeli rakibi Beşiktaş'a transfer olmasıydı. Transferin perde arkasında ise şaşırtıcı olaylar vardı. Sözleşmenin bitimine yaklaşıldığı dönemde Fenerbahçe'den Gökhan Gönül'ün beklediği adım bir türlü gelmemişti. Üstelik oyuncunun menajeri kulüp tarafından da dikkate alınmıyordu. Tüm bu sebepler Gökhan'ın kırılmasına neden olmuş. Fikret Orman da oyuncuya ilgisini gösterince Gökhan istenmediği yerde durmaktansa Beşiktaş'a gitmeyi tercih edecekti. Ailesi ve çevresi tarafından büyük baskılara maruz kalan oyuncu transferi bir süre ertelese de bunları aşıp son kararını vermiş ve siyah beyazlara transfer olmuştu. Bu transferlerle birlikte takımın omurgası olmuş, artık mücadele hazır bir hale gelmişti. Tüm gözler çekilecek olan kuradaydı. Şanslı bir kura için herkes tek yürek dua ediyordu. Fakat istenen kuranın tam zıttı oldu. Kupaların büyük takımı Benfica, İtalya'nın devi Napoli ve grubun en güçsüz takımı olarak gözükse de Beşiktaş kadar gücü olan Dinamo Kiev Beşiktaş'ın gruptaki rakipleri olmuştu. Taraftar her ne kadar kuradan mutlu olmasa da hala umutluydu. İlk maçını Portekiz'de Benfica'ya karşı oynayacak olan Beşiktaş Portekiz'in yolunu tuttu. İki kartal da kazanmayı çok istiyor ve tam kadro hazır bir şekilde maçın başlangıç düdüğünü bekliyordu. Mücadele başlar başlamaz etkili olan taraf bariz bir şekilde Benfica'ydı. Stadın ve taraftar desteğini iyi kullanan Benfica ilk dakikalarda iyice yüklenmeye başlamıştı ve Beşiktaş'ı yoğun bir buhran altına sokmuştu. Stadın ve taraftarın desteğini iyi kullanan Benfica sol taraftan atılan pasla tehlikeli gelen Salvio topu içeri çevirdi fakat Tolga'nın müdahalesi yetersiz kalınca top önce Servi'ye daha sonra da ağlarla buluştu. Henüz maçın 12. dakikasına gelen bu gol Beşiktaş'ı daha iyice demoralize etmeye yetmişti. Pes etmek için henüz erken olduğunu bilen Kara Kartallar golden sonra maçın kontrolünü eline almayı başarmış ve beraberlik golünü aramaya başlamıştı. İkinci yarı Oğuzhan'ın sakatlığıyla eski takımına karşı oyuna giren Talisca maçın değişimi için kilit isimdi. 90 artı uzatmalara kadar gol bulamayan Beşiktaş son bir frikik hakkı bulmuştu ve bu fırsatı değerlendirmek istiyordu. Herkesin ümitlerinin tükendiği o noktada topun başına geçen Talisca büyük bir sorumluluk almıştı. Benfica'ya karşı olan tüm nefretiyle topa vuran Yıldız daha çıktığı ilk büyük maçta gol atmış ve maçın kaderini tamamen değiştirmişti. Son dakikada gelen bu gol ise taraftarı çılgına döndürmeye de yetecekti. Vodafone Park'ın ilk Şampiyonlar Ligi maçı olan Kiev maçı için herkes heyecanlıydı. Taraftarlar sahaya akın etmiş, tüm coşkusuyla bağırıyor, Ukrayna şampiyonuna baskı kurmaya çalışıyordu. Maç başladığı anda büyük bir baskıyla oynayan Beşiktaş net fırsatları da harcamayı ihmal etmiyordu. Dakikalar 28'i gösterdiğinde bu kez frikin başına Beşiktaş efsanesi Quaresma gelmiş ve harika bir gol atmıştı. Bu noktadan sonra rehavete kapılan takım özellikle ikinci yarı ard arda baskılar yemeye başlayacak ve bu baskılara dayanamayan Beşiktaş ilk defa takımla Şampiyonlar Ligi maçına çıkan Fabri'nin de hatasıyla çok basit bir gol yiyerek aldığı 3 puanı Ukrayna ekibiyle bölüşmek zorunda kalacaktı. Pozitif bakacak olursak Beşiktaş henüz gruplarda yenilmemişti. Gruptaki ilk iki maçından 2 puan çıkaran Beşiktaş şimdi Şampiyonlar Ligi'nin en zor deplasmanlarından birine Napoli'nin San Paolo stadına konuk oluyordu. Herkes Beşiktaş'ın burada ne kadar direnebileceğini merak ediyordu. Çünkü dönemin Napoli'si inanılmaz formdaydı. Fakat Beşiktaş bu sefer beraberlik için değil kazanmak için sahadaydı. Maç ise oldukça hızlı başladı. İlk dakikalardan itibaren Napoli baskılı oynasa da Beşiktaş Bulduğu ilk fırsatı değerlendirmeyi başardı. 12. dakikada Quaresma'nın sağdan kestiği topu Adriano ceza sahasına şık bir vuruşla ağlara gönderdi ve Beşiktaş deplasmanda 1-0 öne geçti. Bu gol San Paulo'daki binlerce taraftarı bir anda sessizliğe gömmüştü. Napoli bu gole uzun süre yanıt veremeyecek, Beşiktaş savunması sağlam, Fabri güven verecekti. Fakat 30. dakikada organize gelişen Napoli atağında Mertens'in golü durumu 1-1'e getirdi. Maç şimdi yeniden başlıyordu. Dakikalar 38'i gösterdiğinde Beşiktaş'ın yeni golcüsü Aboubakar savunmanın hatalı pasında araya girecek. Kaleci Reina ile karşı karşıya kalan Abu bitiriciliğini konuşturup topu filelerle buluşturacaktı. Kartal yine bir kez daha öndeydi. Maç şimdi 2-1 olmuştu. İkinci yarı Napoli baskıyı arttırdı. Mertens'in kazandığı tartışmalı penaltıyı Insigne berbat değerlendirdi ve topu Fabri kurtardı. Ancak 69. dakikada bu sefer daha da tartışmalı penaltı kazanan Napoli bu sefer hata yapmayacak ve skoru 2-2 yapacaktı. Artık herkes maçın böylece biteceğini düşünüyordu. Fakat Benfica maçını hatırlatacak olan o an tekrardan gelip çatacaktı. 86. dakikada Quaresma'nın kullandığı frikikte savunmadan sıyrılan Aboubakar kafayı vurdu ve topu ağlara gönderdi. Taklalara ata ata sevinen Abu maçı ve 3 puanı takıma getirmişti. Son düdük çalındığında ise Beşiktaş hem Napoli'yi hem de tüm Avrupa'yı şaşırtmıştı. Bir Türk takımı Şampiyonlar Ligi tarihinde ilk kez bir İtalyan takımını deplasmanda mağlup etmişti. Kartal artık sadece İstanbul'un değil Avrupa'nın da ses getiren bir takımı olacaktı. Tarihi Napoli galibiyetinin ardından Beşiktaş gözünü rövanşa çevirmişti. Vodafone Park Şampiyonlar Ligi için hazırlanmış tribünler tıklım tıklım dolmuştu. Taraftar bu kez Napoli'yi İstanbul'da devirip gruptan çıkma yoluna dev bir adım atmayı hayal ediyordu. Maç her zamanki gibi yüksek bir tempo ile başladı. Napoli topa sahip olan taraftı ama Beşiktaş dengeli ve disiplinli bir oyun oynayarak bunu dengeliyordu. İlk yarı iki taraftan da gol sesi çıkmayacaktı. Dakikalar 78 gösterdiğinde beklenen o an gelecek. Ceza sahasında Aboubakar'ın ortası defansın eline çarpınca hakem beyaz noktayı gösterecekti. Topun başına gelen Ricardo Quaresma yılların tecrübesini konuşturacak ve temiz bir vuruşla takımına golü getirecekti. Beşiktaş 1-0 önde, tribünler ayakta, Vodafone Park adeta yıkılıyordu. Ancak bu sefer sevincimiz uzun sürmedi. Yalnızca 3 dakika sonra Hamşik ceza sahası dışından öyle bir füze gönderecekti ki Fabri sadece izlemekle yetindi. Skor 1-1'e geldi ve kalan dakikalarda gol sesi çıkmayınca Beşiktaş yine bir puana razı olacaktı. Beşiktaş belki galibiyeti kaçırmıştı ama 4 maç sonunda namağlup şekilde 6 puana ulaşarak gruptaki iddiasını sürdürmeye devam edecekti. Futbol tarihinde mucizelerin gerçek olduğunu gösteren bir geceye tanıklık edecekti İstanbul. Kara Kartal grupta kaderini belirleyecek bu maç için Vodafone Park'ta sahaya çıkıyordu. Herkesin beklentisi büyüktü ancak işler ilk yarıda hiç ama hiç yolunda gitmeyecekti. Beşiktaş maça hızlı başlasa da Abu'nun attığı gol offside'e yakalanınca skorda denge değişmedi. O saatten sonra ise Benfica Oyunun kontrolünü ele aldı ve 10. dakikada Gonçalo, 25'te Semedo ve 31'de de Feyza'nın golleriyle Beşiktaş'ı adeta şoka uğrattı. Dakikalar 31'i gösterdiğinde skor 3-0'dı. Tribünler susmuş, İstanbul'da ölüm sessizliği hakimdi. Şenol Hoca ve öğrencilerinin pes etmeye pek niyeti yoktu çünkü artık kaybedecekleri bir şey kalmamıştı. İkinci yarıda sahada bambaşka bir Beşiktaş vardı. Dakika 58'e geldiğinde Cenk Tosun'un harika volesiyle umutlar yeşerecek. Ardından 83. dakikada Quaresma penaltıyı gole çevirecekti. Artık skor 3-2 olmuş, tribünler ayağa kalkmış ve umutlanmıştı. Dakikalar hızla ilerliyor, Beşiktaş'ın ataklarının ardı arkası kesilmiyordu. 89. dakikada soldan atağa kalkan Quaresma harika bir rabonayla topu kaldırdı ve altı pastaki karambolde Aboubakar'ın önünde kaldı. Kamerunlu yıldız sol ayağıyla topa öyle bir vurdu ki Vodafone Park adeta yıkıldı. 3-0'dan 3-3'e gelen maç Şampiyonlar Ligi tarihinin unutulmaz geri dönüşlerin arasına girdi. Beşiktaş gruptan çıkma umutlarını ise son maça bırakmıştı. Gruptaki son maçta Beşiktaş'a galibiyet ya da beraberlik gruptan çıkmak için yeterliydi. Ama hiç kimse Kiev'de yaşanacak kabusu tahmin edemezdi. Havanın -10 derece olması yetmezmiş gibi bir de İskoç hakem Thompson henüz maçın başında Beşiktaş'a adeta biçecekti. Maçın hemen başında Kiev baskılı başlayacak. 9. dakikada Yarmolenko'nun asistinde Garmaş golü bulacaktı. Bu kötü başlangıcı telafi etmek isteyen Beşiktaş 30. dakikada hem golü hem de bir kırmızı kartı birden görecekti. Bek'in atılmasıyla 10 kişi kalan Kartal için maç tamamen kabusa dönmüştü. İlk yarı 4-0 bittiğinde Beşiktaşlı futbolcular adeta yıkılmıştı. İkinci yarıda gelen iki golle de skor 6-0'a gelecek ve Şampiyonlar Ligi tarihimizde alınan en ağır yenilgilerden biri olacaktı bu maç. Aboubakar'ın da kırmızı kart görmesi cabasıydı. İskoç hakemin takımımız karşısına verdiği taraflı kararlar basında da büyük yankı uyandırsa da maç artık bitmiş, Beşiktaş zorlu gruptan 3. olarak ayrılmıştı. Maç sonucunda ise bir yılın emeğini kaybettiklerini dile getiren Güneş, bütün bunları tecrübe etmek acı oluyor ama yaşanıyor. Bir an önce toparlanmak gerekiyor. Başarısızlık var, kötü sonuç var. Sorumlusu benim. Hiçbir oyuncuya eleştiri yapamam. Sadece gereksiz hata yaparak takımı eksik bırakmak ve kontrolü yitirmek konusunda kendimizi düzeltmek zorundayız ifadelerini kullanarak kendini ateşe atıp oyuncularını koruyarak karakter göstermiş olacaktı. Şampiyonlar Ligi'nden dramatik bir şekilde elenen Beşiktaş yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecekti. Rakip ise İsrail'in son yıllarda yükselen takımı Hapoel'di. Maç öncesi birçok kişi bu deplasmanı zor geçeceğini düşünüyordu. Ama Kara Kartal sahaya çıktığında tüm o şüpheleri dağıtacaktı. Maç yüksek tempoda başlayacak, Beşiktaş henüz oyuna adapte olmaya çalışırken ev sahibi ekip baskı kurmaya başlayacaktı. Ancak 42. dakikada Cenk Tosun sahneye çıkacak. Ceza sahası içinde açılan ortada doğru zamanda doğru yerde bulunarak Cenk Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirecekti. Fakat hemen ardından Hapoel Beşiktaş savunmasının büyük hatasını değerlendirdi ve skora dengeyi getirdi.
İkinci yarıya hızlı başlayan Beşiktaş, Marcelo'nun direkten dönen kafasıyla golün sinyallerini vermeye başlamıştı. Çok geçmeden sahneye yine Cenk Tosun çıktı ve 60. dakikada ceza sahasından seken topa gelişine vuracak ve topu ağlara gönderecekti. Kartal yeniden öndeydi ve maçın artık son dakikalarında Talisca soldan içeri kat ederken ortadaki Atiba'yı bulacak ve topu ağlarla buluşturacaktı. Beşiktaş'ın emektar orta sahası, hatta bel kemiği diyebileceğimiz Atiba da bu maçı boş geçmemiş ve böylece Beşiktaş ikinci maça hem skor hem de saha avantajıyla çıkmış oldu. Video devam etmeden önce böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vodafone Park tıklım tıklımdı. Herkes 6-0'ın acısını unutmak, Avrupa Ligi'nde yeni bir sayfa açmak istiyordu. İlk maçtaki 3-1'lik avantajla sahaya çıkan Beşiktaş kontrollü bir oyun oynuyordu. İlk gol gecikmedi. Dakikalar 17'yi gösterdiğinde Aboubakar bir kez daha ağları havalandıracaktı. Talisca'nın akıl dolu pasına seken topu düzgün bir vuruşa tamamlayan Aboubakar bu golle birlikte Beşiktaş'ın neredeyse turu cebine koyacaktı. Ama Hapoel yine pes etmedi. 64'te Elyaniv'in golüyle skoru eşitleyecek ve umutları daha fazla sürdüremeyecekti. Çünkü 87. dakikada sahneye ilk maçın kahramanı Cenk Tosun çıkacaktı. Sert şutuyla Vodafone Park'ı ayağa kaldıracak, maçı 2-1 sonuçlandıracaktı. Toplamda 5-2'lik skorla Beşiktaş adını son 16'ya yazdırmaya başaracaktı. Sıradaki durak Yunan devi Olympiakos'tu. Stat adeta cehennem gibiydi. Kırmızı beyaz taraftarlar Beşiktaş'a ciddi bir baskı kurmuş ancak Kartal'ın bu tarz atmosferlerden korkusu yoktu. Zira Şampiyonlar Ligi'nde hem Napoli hem de Benfica deplasmanını görmüşlerdi. Maç dengeli başladı. Beşiktaş topa sahip olan, oyunu kuran taraftı. 36. dakikada Cambiasso'nun kafa vuruşuyla golü buldu ve ev sahibi 1-0 öne geçti. Ama Kara Kartal hemen karşılık verecek. 53'te Talisca'nın presi kalecinin dikkatini dağıttı ve hatalı pas atmasına sebep oldu. Topu kapan Aboubakar ceza sahası dışından net açıyı yakalayınca usta ayağını konuşturacak ve skor tekrardan 1-1'e gelecekti. Gomez'in yerini artık doldurmaya başarmış ve artık kendini Aboubakar kanıtlamıştı. Kalan dakikalarda skor değişmedi ama Beşiktaş bir deplasman golüyle büyük bir avantaj kapmıştı. Artık tüm gözler İstanbul'daki rövanştaydı. Vodafone Park bu geceyi sabırsızlıkla beklemişti. İlk maçtaki beraberlikten sonra herkes Kartal'ın Yunan temsilcisini İstanbul'da dağıtmasını bekliyordu ve öyle de oldu. Maç adeta fırtına gibi başladı. Henüz 10. dakikada Aboubakar perdeyi açtı ve 22'de Babel'in golüyle skor 2-0'a geldi. Olympiakos'un golü ise çok gecikmedi. 31'de Elyounoussi'nin golüyle fark 1'e inecek. 39. dakikada ise Aboubakar'ın topsuz alanda rakip defansa kafa atması ile birlikte oyundan atılmasına sebep olmuştu. Beşiktaş artık daha dikkatli olmak zorundaydı. Ancak ikinci yarıda ipleri tamamen Beşiktaş eline aldı. 75'te Abu'nun yokluğunu aratmayan Babel yine harika bir şut çıkartarak kendisinin ikinci takımının 3. golünü kaydetti. Son sözü ise genç yıldız Cenk Tosun söyledi. Dakika 84'te Talisca'nın pasıyla karşı karşıya kalan Cenk attığı golle skoru 4-1'e getirdi. Beşiktaş adeta gövde gösterisi yapmış, çeyrek finale adını yazdırmıştı. Hem oyun hem de skor olarak Avrupa'ya ben buradayım mesajını vermişti. İşte Beşiktaş'ın uzun zamandır beklediği UEFA Avrupa çeyrek finali. Rakip ise Fransa'nın güçlü ekiplerinden Lyon.
Maç öncesi olaylı bir ortam olacaktı. Fransız taraftarlarının Beşiktaşlara saldırması stadyumda yaşanan arbede gerginliği tırmandırmıştı. Sahaya inen Lyon taraftarı maçın kısa süre ertelenmesine sebep oldu. Kulüp başkanının uyarılarıyla tekrar tribüne dönen Lyon taraftarı olası bir hükmen mağlubiyet ihtimalini de ortadan kaldırıyordu. Fakat bu yaşananlardan sonra Kara Kartalların artık Fransa'ya gelip kendisini destekleyen taraftarlar için oynaması gerekiyordu. Maç başladığında Beşiktaş rahat ve soğukkanlıydı. 15. dakikada Talisca'nın Babel'e attığı ince pas sonucunda Ryan Babel sağ çaprazda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Harika bir bitiricilik örneği sergileyen Babel takımını 1-0 öne geçirdi ve deplasman golünü de bir sonraki tur için cebine atmasını sağladı. İki taraf da sert oynuyor. Hatta Valbuena'nın Cenk'in ayağına sert bastığı pozisyon kırmızı kart olarak bile değerlendirilebilirdi. Maç böyle devam ederken ikinci yarının sonlarına doğru bir kabus yaşanacaktı. Defansın hatasını değerlendiren Lyon skoru eşitleyecekti. Hemen ardından Fabri'nin ceza sahasının içindeki yaptığı büyük hatasıyla Morel topa dokunacak ve maçı 2-1 Lyon galibiyetiyle son bulduracaktı. Fabri'nin yaptığı bu hata ise tıpkı Baroni'nin kaçırdığı penaltı gibi yıllar boyunca da hatırlanacaktı. Beşiktaş elinden kaçırdığı galibiyetin burukluğuyla sahadan ayrıldı ama cebindeki deplasman golü hala çok kritikti. Vodafone Park'ta ise her şey mümkündü. Vodafone Park tarihi bir geceye hazırlanıyordu. İlk maçta 2-1'lik skorla mağlup olan Beşiktaş'ın tur için mutlak galibiyete ihtiyacı vardı. Tribünler tıklım tıklımdı. Taraftarlar ilk düdükten son ana kadar nefes almadan destek vermeye hazırdı. Maçlar beklendiği gibi yüksek tempoyla başladı. Beşiktaş erken bir golle moral bulmak istiyordu. Dakikalar 27'yi gösterdiğinde ise bu maç efsaneleşecek Talisca sahneye çıktı. Ceza sahasında bulduğu boşlukta topu sert bir vuruşla ağlara gönderecek ve skor 1-0 olacaktı. Tur yeniden eşitlenecek, Beşiktaş kolay lokma olmadığını herkese gösterecekti. Fakat bu sevinç fazla uzun sürmedi. 34. dakikada Lyon organize geldi ve savunma arkasına sarkan Lacazette'i Fabri ile karşı karşıya bırakarak topu Fabri'nin üstünden ağlara yollayacaktı. Skor 1-1'e gelecek. Bu gol her ne kadar moral bozsa da Kara Kartallarında durmaya pek niyeti yoktu. İkinci yarının başlamasıyla birlikte Beşiktaş iyice baskıyı arttırdı ve Cenk'in zor pozisyonda vurduğu inanılmaz kafa vuruşu herkesi heyecandan ayağa kaldıracak ama kaleci de bir o kadar o güzel kafayı o güzel şekilde kurtaracaktı. Fakat bu sefer de takımın en etkili ismi Talisca bir kez daha sahneye çıktı ve 58. dakikada sağ kanattan gelen ortada iyice yükseldi ve kafayı vurarak bir kez daha takımını öne geçirdi. Tribünler ayağa kalktı ve heyecan doruktaydı. Kalan dakikalarda ise Fabri inanılmaz bir performans göstererek takımını çeyrek finalde tuttu ve ilk maçtaki hatasını da affettirmiş oldu. 85. dakikada ise Quaresma'nın direkten dönen topunda kale dibinde Babel tekli vurmayıp çalım deneyince istediği vuruşu yapamamış ve net bir fırsatı harcamıştı. Aynı şekilde hat-trick'e çok yaklaşan Talisca ceza sahası içine topla buluştu fakat o da büyük bir fırsatı değerlendiremedi. Başka gol çıkmayınca önce uzatmalara ardından da penaltılara geçilecekti.
Penaltı serisi tıpkı maç gibi büyük heyecana sahne oldu. Her iki takım da atışları gole çeviriyordu. 7. penaltılarda Tosic Beşiktaş için penaltıyı gole çeviremedi. Tam her şey bitti derken bu sefer de Lyon tarafı rezalet bir penaltı kullanınca Beşiktaş'ın eline ikinci bir şans geçti. Ancak bu maçta elindeki fırsatları bolca harcayan Beşiktaş bu sefer Mitrovic de 8. penaltıyı kaçırınca Lyon penaltıyı gole çevirip turu kazanacaktı. Evet, Beşiktaş o sezon Avrupa'da kupaya uzanamadı belki ama o yolculukta ayağa kalktığı her yerde devleşti. Rakip kim olursa olsun, stat nerede olursa olsun pes etmeden oynadı. Geriye düştü, kırmızı kart gördü. Haksızlık yaşadı ama her seferinde yeniden ayağa kalktı. Ve işte bu yüzden o sezon sadece bir Avrupa serüveni değil, Beşiktaş'ın ruhunun sahaya yansıdığı en unutulmaz hikayelerinden biri oldu. Şimdilerde ise eskisinden uzak bir görüntü çizen Beşiktaş eğer eski ruhunu yakalayabilirse şanlı günlerine dönebilmesi işten bile değil. Böyle videoların daha fazlası için, daha fazla Santra için video beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.